Ben de seni çok seviyorum. Bay bay. <sighs> Beklemeyin dedim. Rahatladı annem de ama Sakine Sultan canını okuyacak Nermin annemin. Şimdi niye kaldın elin adamının evinde? Ben de geleydim kalaydım seninle diyecek.
<laughs> O kadar mı ya?
Tabii ona da hak veriyorum. Bilmiyor ki şimdi bu evi. Evde Murat var, kardeşiniz var, bir sürü çalışanınız var. O bizi şimdi baş başa sanıyor.
Sakine Hanım istediği zaman gelebilir burayı. Murat'ı göndeririz, gider alır gelir. Vallahi başımızın üstünde yeri var.
Vallahi pek de emin olmayın şimdi sizin eviniz ne kadar güzel, sessiz, sakin. Annemler gelse bu ev curcuna olur. Biri o köşeden konuşur, biri o köşeden konuşur. Eğer başımın ağrımasını istemiyorsanız hiç gerek yok, sağ olun.
Ne acayip. Sen burayı mesela huzurlu buluyorsun. Ben de tam tersini düşünüyorum. Gerçi sen gelince bir ışığı değişti evin. Vallahi sağ ol tekrardan.
Asıl ben teşekkür ederim. Yani bu kadar işinizin gücünüzün arasında beni evinize aldınız, uğraşıyorsunuz benimle. Çok sağ olun.
Zeynep, artık borçlu değiliz, sırdaşız değil mi?
Evet, haklısınız. Acaba Mehdi ne yapıyordur şimdi? Kesin her yerde beni arıyordur. Yani bulana kadar da rahatlamayacak. Yani bence ondan kaçmak mantıklı gelmiyor bana. Akıllıca değil. Elinde sonunda karşı karşıya geleceğiz, konuşacağız.
Mehdi gitsin bir ifadesini versin, muhtemelen tutuklu yargılanır. Ondan sonra yine çok tavsiye etmem ama illa göreceğim diyorsan aranızda demir parmaklıklar olmalı.
Siz haklıydınız. İnsanların beklentilerini iyi okumalısınız demiştiniz ama ben çuvalladım. Şimdi vaktimiz de var. İsterseniz İspirci Holding'in dosyalarını inceleyelim.
Yok yok ona şimdi. Bu kafayla olmaz, hassas konular var orada.
Eğer uykunuz geldiyse uyuyabilirsiniz.
Zeynep, bu gece uyumayacağız. Tamam kapıda güvenlik falan ama benim içim rahat etmez. Çok ihtimal vermiyorum ama Mehdi burayı bile bulabilir.
Peki.
Oynar mısın?
Yani bir yıl oldu. Ben oynamadım. Bayağıdır unutmuş olabilirim.
Gel sen oyunu seç, ben gösteririm sana.
Tamam.
Bu arada cesur musun ha? Alırım ifadeni.
Göreceğiz.
Haydi bakalım.
İşte bu. Paslanmamışım. Paslanmamışım.
Bu kadar sevineceğini bilseydim daha önce yenilirdim ya.
Nasıl? Bilerek mi yenildiniz bana?
Uzun zamandır kimseye yenilmemiştim.
Yani ben de uzun zamandır kimseyi yenmemiştim. Küçükken abimle misket oynardık biz hep. O bana bilerek yenilirdi mutlu olayım diye. Siz savaşta oynar mıydınız? Gerçekten inanamıyorum ya. Yani kendime de size de yaptıklarıma inanamıyorum.
Takılma artık Zeynep. Bazen yanlış yapmadan doğruyu bulamıyoruz işte.
Siz hiç hata yaptınız mı?
Ben de insanım Zeynep. Ne izleyelim?
Bilmem, fark etmez.
Bunu izledin mi?
Evet, izledim ben bunu. Zaten bayılırım Woody Allen filmlerine, çok severim.
Hadi. Coen kardeşler de seversin o zaman.
Bayılırım.
Ha bak bunu izlemediğine iddiaya girerim.
Bunu izlemedim.
Kazandım iddiayı. <laughs>
Çabuk oldu.
Bunun filmlerini izlemişsindir bence.
Birkaç tanesini izledim.
Kurban oldum kızım ya. Sen böyle kokuma kuşu gibi benimle mi oturacaksın hep?
Ne yapayım anne, gideyim ben de. Hı? Bana bak. Sakın. O evlilik mevlilik mevzularını ben de biliyorsun aman sakın.
Ya kurban oldum bir kursa falan gitsen ya. İngilizce kursuna, Çin kursuna falan gitsen. Şöyle kendini geliştirsen o kursta belki birileriyle tanışırsın, iyi anlaşırsın, mutlu olursun.
Çok uzamıştı mevzu zaten. Buraya nasıl gelecek diye merak ediyordum. Kısmet meselesi. İstemiyorum ya. Hobi de istemiyorum. Gitmeyeceğim hiçbir yere. Allah Allah. Sıkıldım ha. Üf.
Ya kızım onu yapma, bunu yapma. İdeal erkek kapıyı tak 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 çalıp "Aa ben buradayım mı diyecek sana.
Demesin. İstemiyorum ben zaten. Ben aşkı tanıdım, gördüm, anladım. Bir ağzımın payını aldım. Hiç istemiyorum. Sağ ol.
Kızım ilk sefer herkes ağzının payını alır. Sonra dişine göre sana uygun birisini bulabilirsin yani.
İnşallah. Bakalım.
Hani şöyle bir şey oluyor kızım öyle hani bir gün böyle makyajsız sokağa çıkarsın. İlk kimle karşılaşırsın?
Eski sevgilim.
Heh, işte eski sevgilinle karşılaşırsın. Yani böyle ne diyeyim böyle hani evrene sevgili istiyorum diye bir gönderi yapmadığına çok mutluyum ben.
Ya şimdi sen böyle evrene dersen ki ben kendimle bir bütünüm, tamamım dersen evren de sana seni daha tamamlayacak, daha bütünleyecek birisini gönderir kızım.
Anne sen internette videolar falan mı izliyorsun yeni yeni? Böyle bir ayarların değişmiş, ha?
Kızım ben kendimi geliştiren çağdaş bir anneyim. Öğreniyorum her şeyi internetten. Üniversite gibi maşallah. Kızım evrene bir şey isteyeceğim ve teşekkür edeceğim. Teşekkür ederim evrencim. Benim böyle koca meraklısı, koca istemeyen bir kızım olduğuna dair. Ama ben evrenden bir damat istiyorum ya. Böyle ne bileyim yakışıklı olsun, Kenan gibi olsun, Kıvanç gibi olsun, İbrahim gibi olsun.
Olur.
Çalışkan, el ekmek gören, becerikli, tatlı dilli, esprili, ne bileyim şakacı, kibar, vicdanlı olsun.
Dürüst de olsun.
Dürüst olsun he.
Tamam. Olur. Online sipariş gibi bir şey mi bu? Ne yaptık?
Evet öyle oldu. Kız yarım saat sonra sıcacık kapıya gelecek ha.
İnce hamur olsun lütfen. Öyle tercih ediyorum.
Kızım ince ruhlu olsun ya.
<laughs> Senin var ya, gerçekten mıncıklayacağım ben artık. Bana bak.
Oh kızım ya. Mürüvvetini görmek istiyorum ben seni. Mutlu olmanı görmek istiyorum.
Tamam.
Pardon ya.
Yo açın açın. Ben de kahve alacağım kendime.
Tamam, durduruyorum.
Sağ olun.
Abla ne haber?
Barış, inanmayacaksın ama Savaş bana sesli mesaj göndermiş. Sesi çok iyi geliyordu. Ne yaptın da bu kadar mutlu oldun?
Ben bir şey yapmadım ki, Zeynep yaptı.
Zeynep kim? Sevgilin mi yoksa?
Of abla başlama hemen ya.
Anlat hemen hemen. Bilmek istiyorum. Benim kardeşlerimi zapt eden Zeynep kim?
Özür dilerim Zeynep.